Geçmiş olsun Türkiye.
Evet arkadaşlar, bugün yine Gaziantep Güneykent Mahallesi'nde bulunan AFAD çadırındayız arkadaşlar. Burada küçük kardeşlerimiz var. Adı ne senin?
Alperen İşbitiren.
Alperen. Depremde ne hissettin Alperen?
Öleceğimi hissettim.
Değil mi? Çok kötü sallandı değil mi?
Evet.
Sen adın?
Muhammed Musa Ergüleç.
Ne hissettin depremde?
Depremde çok büyük bir korku hissettim.
Değil mi? Evet arkadaşlar, korkular yüzünden belli zaten. Adı ne senin minik kız?
Beren Nur.
Ne hissettin depremde?
Ben <laughs>
Konuşalım kız. Çok duygusal. Evet arkadaşlar. Sen?
Benim adım Yusuf Berat Ergüleç. Depremde yani böyle evimizi yıkılacağını ve altına kalacağımızı düşündüm.
Sen?
Esma Nur Savaşçı.
Evet, depremde ne hissettin?
Korku.
Korku. Evet arkadaşlar, zaten yüzlerine belli korkuları. Sen isim?
Okkaşı Miraç Güngör.
Ne hissettin depremde? Buraya gel.
Onda korku hissettim.
Evet. Sibel, sen?
Enkaz altında kalacağımızı düşündüm.
Değil mi? Çok korktuk. Dama kaçtık.
Evet. Abi öleceğim hiç umurumda kalmadı.
Değil mi?
Umursamadım ben. İsmim Kerim Esra Aslan. Enkaz altında kalmaktan korktum.
Muhammed Ali depremde çok korktum. Sallandı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi çok korkmuş. Zaten feci şekilde sallandık. Adın ne senin?
Görkem.
Gökhan. Tamam, bu da konuşalım. Korktun mu?
Evet.
Çok korktuk değil mi? Evet.
Aslında babam beni doğru aldı.
Değil mi?
Babam beni kucağına aldı diyor.
Evet.
Evet, babası kocanı almış. Ben de Can'ı kocama aldım. Can, sen ne hissettin?
Sanki depremin düşecek yerinde ben kalmışım.
Değil mi? Tamam, evet, sanki deprem olacakmış, Can altta kalacakmış. Sen konuştun zaten. Evet arkadaşlar, yine dediğimiz gibi Çadır Kent'teyiz. Güneykent Mahallesi'nde bulunan AFAD Çadır. Burada da tüm kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Allah bir de yaşatmasın inşallah. Teşekkür ederiz çocuklar.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün dediğimiz gibi hani ilk başta çocukları çektik arkadaşlar. Gaziantep Güneykent Mahallesi AFAD bölgesindeyiz arkadaşlar. AFAD çadırı zaten. Şu anda bu babam zaten. Bakalım ne yaşadık depremde arkadaşlar. Çadırda neler oluyor, neler yaşıyoruz. Hangi şartlarda yaşıyoruz.
Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Geçmişler olsun. Allah gene buna geçmiş olsun. Tabii biraz arkadaşlarım çok acı yaşadı. Ölenler Allah rahmet eylesin. Kalanlara büyük geçmişler olsun. Acil şifalar olsun. 2-3 gün bayağı sıkıntılar yaşadık. Burayı bilmiyorduk. Ve sonunda herkese de Allah razı olsun. Büyüklerimizde ve yardım edenler de herkese saygı duyarız. Şimdi çok şükür yerimiz rahattır. Allah gene büyüklerimize, devletimize zeval vermesin. Çok şükür Allah'a bu kadar konuşabileceğim. Allah'a emanet olun.
Aynen hevalê me wek apê min gotiye bir 4 5 neyse biraz konuşuruz.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu anda Güneykent Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Sevinç Gülmen Ortaokulu bahçesinde kurulan AFAD'a ait çadırlardayız arkadaşlar. Zaten iki tarafta okul var arkadaşlar. Diğer tarafta da aynı şekilde ilkokul var arkadaşlar. Makbule Mehmet Ali Aykanat İlkokulu var arkadaşlar. Orada da bu şekilde çadırlar var. İnsanlar burada bir şekilde yaşamak zorundalar arkadaşlar. Tek sıkıntı soğuk olması arkadaşlar. Tabii buna da razıyız. Çünkü gerçekten enkaz altında çok insanımız var. Yani Allah yardım etsin onlara da. İnşallah birçoğu sağ çıkar arkadaşlar. Yani birçok Gaziantep bölgesi, özellikle Nurdağ, İslahiye ve birçok köylerinde çok kötü durumda olan insanlar var arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi arkadaşlar, Allah'ın bir de yaşatmasın. Şimdi zaten çadır içine geçeceğiz. Deprem gününde ne yaşadık, ne yaşamadık arkadaşlar, onları anlatacağız. Zaten deprem görüntülerini çekmedik. Zaten millet yeterince bunaldı arkadaşlar. Birçok zaten yalan dolan haber de geziyor sosyal medyalarda. Zaten burada da yani itibar etmemizi istiyoruz arkadaşlar. Sadece AFAD'da gelen mesajlara itibar etmenizi istiyoruz arkadaşlar. Ve güvenilir haber sonuçta. Değil mi Sibel?
Evet.
Ne demek istiyorsun kızım?
Evet arkadaşlar, biz bugün dün AFAD çadırına geldik.
Evet, ilk gün nasıldı soğuk olarak? Isıtıcılar yoktu arkadaşlar ilk geldiğimiz gün.
Çok kötüydü.
Battaniye de yoktu. Evet, petekler de soğukmuş diyeceğim. Evet, çünkü her şey kesikti arkadaşlar.
Yani deprem de hala bitmemiş olabilir.
Evet, deprem artçı sallantılar hala devam ediyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi hani 10 il, belki dün gece Mersin içinde duyduk deprem olduğunu. Buradan da yani geçmiş olsun bütün illere, tüm Türkiye geçmiş olsun arkadaşlar. Allah'ın bir de yaşatmasın. Şimdi çadır içine geçeceğiz arkadaşlar. Çadır içinde de depremde ilk gün, ilk saatler ne yaşadığımızı anlatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Gaziantep Güneykent Mahallesi'ndeyiz. Çadırdayız arkadaşlar. Şu anda göründüğü gibi zaten AFAD çadırındayız arkadaşlar. İlk gün çekmiştik dördüncü gün. Bugün depremin 6. günü arkadaşlar. Hala Deprem oluyor arkadaşlar. Artçı sarsıntılar devam ediyor. Hani her ne kadar biz burada hissetmesek de şehir merkezine gelen haberlerle ilgili var yani. Bayağı da şiddetli zaten arkadaşlar. Evin içine giremiyoruz zaten arkadaşlar. Çok şükür ev sağlam ama giremiyorsun. Yani bildiğiniz sallanıyor arkadaşlar. Zaten ki çok kötü şeyler dedim dışarıda, dedim depremin birinci günü anlatacağız arkadaşlar. Saat tam bilmiyorduk ama son haberleri duyduğumuza göre 4'ü 17 geçe başlamıştı zaten. Eşim beni uyandırdı, kaldırdım arkadaşlar. İlk başta Can'ı aldım değil mi Can? Can'ı yani zaten üstümüze hiçbir şekilde ben Can'ı aldım, dama kaçtım. Sibel arkamda, eşim de en sonuna geldi zaten. Dama çıktığımız birinci katta, dördüncü katta çıktık arkadaşlar. Hala sallantı yani bildiğimiz beşik yani o şekilde zaten şiddette haberler söylene göre 7.7 zaten çok feci bir şeydi. Yani hem gürültü hem sarsıntı arkadaşlar. O anda yani her şeyin bittiğini düşündüm. Hani orada çıkamayacaksın ki gerçek olduğunu da düşünmüyordum sarsıntı arkadaşlar. Çünkü ki hani rüya gibi daha önce filmlerde izlerdik. Hani kıyamet filmi, deprem filmleri bu tarz şey oldu. Yani havada karanlık, deprem, ses.
Bir tane deprem filmi hatırladım.
Evet, Can da deprem filmi hatırlamış arkadaşlar. Yani gerçekten sözün bittiği noktada arkadaşlar o anda hiçbir şey düşünemedik. Sadece ki dışarı atmak istedik kendimizi ki mantık olarak da ben de hani daha önce de birçok şeyde dinlediğim kadarıyla deprem programı vesaire falan dama çıkın diyorlar hep. Yani ne kadar şey olsun üst taraf. Ben de dama çıktım, yaptım. Tekrardan bir alt kata indim. Annemgilin kapısını çaldım. Uyanıklar mı diye. Onlar da o sırada kapıyı açtılar zaten. Bu defa tabii ki şiddetli baya biraz düştü. Tekrardan aşağı ineceğim zaman durdu deprem zaten arkadaşlar. Sarsıntı bitti. İçeride eşyalarımızı aldık, dışarı çıktık arkadaşlar zaten. Ondan sonra bugüne kadar bu şekilde arkadaşlar. Bazen parkta, bazen yol kenarında, bazen arabada uyuduk arkadaşlar. Yine şanslıyız ki çok şükür bizde bir şey yok. Ev mev önemli değil arkadaşlar. Dışarıda kaldık, soğuk yaşadık ki bunlara razı zaten. Bunlar olacak şeyler arkadaş. Çünkü ki Allah yardım etsin. Enkaz altında şu anda o kadar kişiler, o kadar canlarımız var ki Allah yardım etsin. İnşallah sağ salim çıkarlar birçoğu. Gerçekten çok kötü durumda. Hani ben Gaziantep'te olduğum için Gaziantep'i anlatıyorum. Hatay, Maraş zaten berbat durumda. Allah yardım etsin onlara. Bu arada ilk geldiğimiz günde burada soba, ısıtıcı, battaniye vesaire hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Yine Allah razı olsun çadır açmışlar da AFAD. Altta da halılar vardı arkadaşlar. Halıları sermiştik. Tabi bu bir anda olacak diye bir şey yok. Bu kadar bir anda her şey düzelmez. Ama sabırla düzeldi. Elektrik geldi. Isıtıcı getirdiler arkadaşlar. Battaniye dağıttılar tabii ki. Bu şekilde arkadaş deprem birinci günde altıncı günü bu şekilde geldik buraya. Çok şükür şu anda da bu şekildeyiz. Evlerimize hala gitmiyoruz tabii ki ne. Doğalgaz ne zaman açacaklar bilmiyorum. Tabii bugünlerde başlayacaklarmış. Bilmiyorum hani depremin sonu nereye gider, nerede biter bilmiyoruz. Allah'ım bir daha göstermesin, kimseye de yaşatmasın. Şimdi sözü Sibel'e verelim birazcık. Sibel ne anlattı, ne yaşadı?
Evet arkadaşlar, ev sallandığında biz bayağı bir korktuk ve aşağı indik.
Sonra geri kapı kapandı. Dışarıda kaldık değil mi baba?
Evet, aha, ben de aferin Sibel bana.
Evet.
Evet arkadaşlar, depremde.
Kapıda kaldık bildiğin, içeri giremedik. Sonra şeyle yaptık. Neydi onun adı?
Şişe.
Şişe.
Evet, bu arada arkadaşlar kapıyı da çekmiş, kapı kilitlendi.
Şişeyle de şey yaptık.
Arkada anahtar olduğu için açılmadı.
Evet.
Evet, orada ben atladım. Üstümüzü ilk başta alamadık. Hiçbir şey alamadık, giysi miysi.
Evet.
Neyse ki plastik şişeyle açtık arkadaşlar. Kapı içeri girdik. Üstümüzü aldık.
Evet.
Tabii giymedik. Dışarı o şekilde fırladık.
Hemen dışarı çıktık.
Hemen nereye gittik? Arabaya gittik arkadaşlar.
Evet.
Hani dışarı gitmek için, en azından o bölgede uzaklaşmak için ki ne yazık ki depremden dolayı farklı bir olayda araba çalışmadı.
Buz gibi olduk.
Hiçbir şekilde arabayı dışarı çıkardık. Zaten o anda deprem birinci günde kar vardı her tarafta. Yerler kardı arkadaşlar.
Evet.
Çıktık, gittik. Bir sosyal tesise yerleştik önce. Biraz. Tabi bu sosyal tesise yerleşmem dedim. Öğlen saatlerini buldu neyse orada arkadaşlar. Tekrardan çıktık. Eve geldik arkadaşlar. Hani arabayı da çalıştırmak için bir şekilde tabi. Eve geldik tekrar. Babam dükkana girdi. En alt kat dükkan arkadaşlar. Orada ısınmaya çalıştık. Tekrardan oraya kız kardeşim de geldiler zaten. Hani 20 kişi civarıydık dükkana. Tekrardan dükkanın sallandığını hissettik arkadaşlar. O sırada zaten dışarı kaçtık tekrardan.
Dışarı çıktık.
Aynı zamanda da kar yağıyordu.
Evet.
Hani baş dönmesi gibi bir olay vardı arkadaşlar. Hani asfaltta bildiğin sağa sola hani bir sarhoş olur ya yolda.
Evet. Bildiğin yani cam sallandı.
O şekilde gittik. Evin biraz üst tarafına bir boş alana geçtiğimizde yani karşıda baktığımız ev bildiğin gözle görünecek şekilde sallantılar vardı arkadaşlar. Camla, özellikle cam balkonda feci bir şekilde oluyordu ve zaten biz olduğumuz yerde de aynı şekildeydi.
Evet.
Yol dalgalanma yapıyordu, baş dönmesi gibi. Böyle arkadaşlar zaten o görüntüleri çekmedik, çekemezdik de zaten. Hani çekmeye de gerek yok gerçekten. Zaten millet yeterince moral bozuk. İnşallah her şey yoluna gelir arkadaşlar. İnşallah ne bileyim Allah bir de yaşatmasın. Burada gerekli şekilde herkes hani kendi şeyine razı olursa kaderine diyeyim. Ne bileyim yani burada da bazı hastalıklar yaşanıyor. Bazen bizde, bazen karşı tarafta arkadaşlar. Ama şunu diyeyim, sabırla her şeyin üstesine geleceğiz arkadaşlar. Gerçekten. Yeter ki ne oğlum? Aç gözlük olmayalım arkadaşlar. Bize gelen neyse yani yardıma razı olmak lazım arkadaşlar. Razı olacağız zaten ki eksik bir şeyimiz de yok çok şükür. Yani burada gerçekten üçün yemek, kahvaltı vesaire veriliyorlar. Hani çocuğu olana çocuk bezinden de ıslak mendiline kadar veriliyor arkadaşlar. Buradan da gerçekten tüm Türkiye'ye, yardım kuruluşlarına, hani Haluk Levent'e burada gerçekten de bütün yardım kuruluşlarına teşekkür ederiz arkadaşlar. Başta Cumhurbaşkanı olmak üzere AFAD Görevi, Kızılay, Müge Anlı arabasına gördük burada arkadaşlar, deprem anında yemek getirdiler. Yani yardım kuruluşu herkes elini taşın altına sokan herkesten Allah razı olsun arkadaşlar. Buradan da gerçekten Allah bir de kimseyi yaşatmasın inşallah. Türkiye'de bu bir son olur. Bir de hiçbir ilimizde yaşamasın arkadaşlar. Çünkü bütün iller konuştuğumuz zaman herkes tedirgin bir durumda arkadaşlar. Allah'ım kimseyi yaşatmasın. Şimdi Can da biraz bir şeyler söylerse. Evet Can Bey. Can hep şey diyor. Evet. He.
Arkadaşlar biz çok kötü
Çok kötü sallandık değil mi?
korktuk. Evet.
Can hep şunu der arkadaşlar, ben onda öldüğümü hissettim anne baba diyor. Biz o evin altında kalacağız diye hissetmiş değil mi?
Evet.
Çok kötü olduk, çok korktuk.
Evet.
Bu şekilde arkadaşlar biz de hani çadır sallanıyor, sıkıntı yok. Yani birçok defa evde zaten canlı canlı yaşadık arkadaşlar. Hani bazen sakin olun dedik, bazen dışarı kaçın dedik. Depremin şiddetine göre sakinlik de tabi bir nevi şey ama gerçi o anda sakin ne kadar olabilirsin arkadaşlar. Video kapatacaktım ama yine tekrardan başa döndük. Hani gerçekten bir şey diyemiyorsun, teselli edemiyorsun. Ya hani ailemle konuştuğum zaman bile diyemiyorum hani keşke her şey eskisi gibi olsa. Çünkü gerçekten sözcükler insan boğazına düğümleniyor arkadaşlar. Ailenin yüzüne, eşinin yüzüne bakamıyorsun, konuşamıyorsun. Yani her şey burada bitti diyerekten, yani tekrar güzel günler gelecek diye diyemiyorsun. Deprem gelden zaten orada olay bitiyor arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi Allah kimse yaşatmasın, yaşattırmasın, kimse görmesin böyle bir afet. Gerçekten bilmiyorum yani söyleyecek bir şey de yok. Gerçekten Haluk Levent'in dediği gibi kepçe olmak ister mi insan? Olmak istiyor. Bir ısıtıcı olmak ister misin? Bir battaniye olmak ister misin? Gerçekten bunlar şu anda biz her şeyi istiyoruz. Ama gerçekten çok şükür her şeyimiz burada var. İnşallah herkes de bu şartlarda yaşar. Tabii geçiyorlar. En kısa zamanda herkes evine döner arkadaşlar. İnşallah herkes yardım ulaşır. Yeme, içme, gıda. Birçok gıda var zaten yardım. Gerçekten şu anda Türkiye geneli, dünya genelinde bir yardım kuruluşları feci şekilde var. Tabii bazı fırsatçılar, hainler de bundan yararlanıyor arkadaşlar. İnşallah onlar da Allah'ın fırsat vermesin. Dediğim gibi gıda yardımı çok, dağıtan da çok. Yeter ki dediğim gibi hani aç gözlü olmayalım arkadaşlar. Burada videomuzu kapatacağız. Belki son defa eşim de bir şeyler söyler arkadaşlar.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir inşallah. Öncelikle geçmiş olsun diyorum.
Abi
Bütün Türkiye'ye, bütün Suriye'ye, bütün deprem olan her yere arkadaşlar.
benim
Herkese çok büyük geçmiş olsun. Ölenlere Rabbim rahmet eylesin, mekanları cennet eylesin. Ailelerine sabırlar versin.
benimki bitti, başka geçtim.
Yaralara da Rabbim şifa versin inşallah. Çok uzatmayacağım arkadaşlar. Eşim her şeyi anlattı size. Ne yaşadık, ne gördük birinci günden şimdiye kadar. Şimdilik buradayız. Dediği gibi evde bir şey yok Allah'a şükür. Ama gidemiyoruz arkadaşlar. Çünkü çok sallantı var. Çocuklar çok korktu. Onun için bir süre buradayız. Rabbim inşallah tez zamanda bu sıkıntı biter. Herkes sağ salim evine döner. İnanın yani ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüz. Yani çok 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 üzgünüz. Yani çok zor bir durum. Rabbim tekrar yaşatmasın hiç kimseye.
Bu şekilde arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada da şu anda Güney Kent'te, Çadır Kent'te kalan hani ilk başta da gördüğünüz üzere çocukları çektik arkadaşlar. Buradan onlara da teşekkür ediyoruz. İnşallah herkes sağ salim evlerine döner.
Evet biraz.
Ailelerine de burada selamlarımızı iletiyoruz. Herkese büyük geçmiş olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi çocuklarla konuştuk, biraz sohbet ettik. Moral olsun çocuklara dedik. Hepsi çok korkmuştu yavrularım.
Bir de Can'ın jimnastikte bir arkadaşı çıktı arkadaşlar.
Evet.
Hani adım Kamil deyince ben direktmen fark ettim zaten. Çocukta da tanıyorum. Can'la birlikte biz hatırlıyoruz tabii, kendini hatırlattım. Kendini hatırlayayım dedi de. Karadaş Spor Salonu'nda jimnastiğe gidiyorlardı arkadaşlar.
Dünya büyük diyoruz ama o kadar <laughs> küçük gerçekten.
İlk başta evet, ilk başta Kamil sıkıntı çekti. Gitmedi, sonra Can 2 gün gitti. Çok iyiydi. Can bıraktı. Kamil devam ediyor zaten hala.
Evet arkadaşlar.
Tanıdım zaten. Burada ona da gerçekten ayrıca de teşekkür ederiz. Selam söylüyoruz.
Gördüğünüz gibi hala çadırdayız. Tabii ki biz iyiyiz çok şükür ama enkaz altındakilere hep dualarımızı eksik etmiyoruz onlara. Yaraları şifa diliyoruz. Gerçekten yüreğimiz yanıyor. İnanın keşke herkesin elimizde bir şey gelse yapabilsek. Dua etmekten gerçekten başka bir şey yapamıyoruz. Allah herkesin yardımcısı olsun. Hepimizin yardımcılarımız olsun. Allah'a emanet olun. Herkes çok çok iyi olun. İyilikle kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Benimki nerede?